Arkadaşlar selam. Ee, bir önceki videomuzda Talkio uygulamasının ayarlar kısmını konuşmuştuk. Şimdi üstünden çok kısaca geçelim onun. Ee, sonra da devamını konuşalım sizinle. Burada gördüğünüz gibi basit ayarlarımız var. Özellikle dilimizi, ana dilimizi, konuşmak istediğimiz dili seçtik. Ee, hızımızı belirledik, hocamızı seçtik. Ee, ve anlık çeviriyi de aktif hale getirmiştik. Ee, dediğimiz gibi bunlar, bu seçimlerimizin bazılarını e, yine bir sonraki ekranda da göreceğiz. Ayrıca istediğimiz zaman da burada settings yazan, yani ayarlar kısmına gelip bu ayarları dilediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. E, şimdi ana ekranımıza tekrar geri dönelim. Burada gördüğünüz gibi e, bir birçok uygulama var. E, bugün için günlük konuşma egzersizleri yapabileceğimiz uygulamayı açalım ve bununla ilgili konuşalım sizinle. Ee, şimdi tipik bir diyalog ekranı geldi. Gördüğünüz gibi yukarıda hocamız İngilizce mesajı, altında Türkçe çevirisi. Ee, altta bize önerdiği cevap, bizim işimizi kolaylaştırmak için. Ee, onun da altında mavi bir bar görüyoruz. Yani space tuşu. Ee, şu anda konuşma yazıyor. Yani e, konuşma şeyi bekliyor bizden. Konuşmaya göre ayarlı. İstersek biz bunu text'te de çevirebiliriz. Yani text mesajı da atabiliriz ya da e, buraya tıklayarak hocamızla diyalog da kurabiliriz sözlü olarak. Sağdaki e, tarafa gelirsek burası bizim işimizi kolaylaştıracak bazı ayarlar e, içeriyor. E, bunlar size farklı şekillerde gelebilir. E, hepsi ama önemli değil. Bunların üçünü de açık tutmanızı tavsiye ediyorum size. E, ne olduklarını da şimdi anlatalım. İlki anlık çeviri. E, İngilizce mesajını hocanın e, görüyorsunuz. Altında Türkçesini görmek istediğimiz zaman bunu açık tutuyoruz. E, bunu açık tuttuğumuz sürece hocanın her konuşmasında hem İngilizce hem de altında Türkçesini göreceğiz. Bu bize çok yardımcı olur diye düşünüyorum, özellikle başlangıç seviyesinde. E, anlık bize geri dönüşler yapsın istediğimiz zaman da instant feedback kısmının açık kalmasını istiyoruz. E, multilingual speech kısmı çoklu dil yeteneği demek. E, yani biz Türkçe'de yazsak bizi anlasın, yine İngilizce olarak diyaloglara devam edebilsin, kesintiye uğramasın. Yani sıkıştığım noktada ben Türkçe'de konuşabileyim istiyorum. Bu nedenle bunu da açık tutuyorum. Ee, sıkışma noktaları için diğer faydalı olabilecek çok güzel bir özellik daha var. O da mini bir sözlük. E, Türkçeden İngilizceye çeviren. E, burada sıkıştığımız bir ke, ke, şey durum oldu. Aklımıza gelmedi. Mesela elma kelimesi İngilizcesi aklıma gelmedi. E, elmayı yazdım. Bana apple olduğunu söylüyor ve telaffuzunu da merak ettiğim için tıklıyorum.
Apple.
Apple olarak bize söyledi. E, ve bunu artık e, kendi diyaloğumda kullanabiliyorum. E, diyalogumuz bir noktada ilerledikten sonra istedi, istediğim zaman New Chat e, butonuna basarak e, tekrar yeni bir session, yani yeni bir e, diyalog penceresi açabiliyoruz. Bundan sonraki e, diyalogla ilgili kısım için bir sonraki videoyu izlemenizi rica edeceğim. E, teşekkür ederim.